Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Vücuttaki iltihaba ne iyi gelir? Vücuttaki iltihabı azaltmak için ilk olarak anti-enflamatuar bir diyet uygulamak çok etkilidir. Taze sebzeler, meyveler, zeytinyağı ve somon gibi omega üç yağ kaynakları inflamasyonu doğal yollarla baskılar. İşlenmiş gıdalar, şeker ve trans yağlardan kaçınmak ise iltihabı tetikleyen unsurları ortadan kaldırır. İkinci olarak, bol su içmek vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Günde iki üç litre su tüketimi iltihapla savaşan bağışıklık sistemini destekler ve hücrelerin düzgün çalışmasını sağlar. Dehidrasyon, iltihabın kötü, kötüleşmesine neden olabilir. Bu yüzden sıvı alımı ihmal edilmemelidir. Üçüncü olarak, düzenli fiziksel aktivite iltihabı kontrol altına almada önemli bir rol oynar. Haftada birkaç kez yapılan yürüyüş, bisiklet veya esneme egzersizleri kan dolaşımını artırarak iltihaplanmayı azaltır. Ancak aşırı egzersizden kaçınmak gerekir. Çünkü bu durum ters etki yaratabilir. Dördüncü olarak, yeterli ve kaliteli uyku vücudun iltihapla mücadele kapasitesini güçlendirir. Gece yedi sekiz saat uyumak bağışıklık sisteminin yenilenmesini sağlar ve iltihapla ilişkili stres hormonlarını dengeler. Uyku eksikliği iltihabı artıran bir faktör olabilir. Beşinci olarak, doğal bitkisel çözümler iltihabı hafifletmek için destekleyici olabilir. Zerdeçal, zencefil ve yeşil çay gibi antioksidan açısından zengin bitkiler iltihaplanmayı azaltmada etkili sonuçlar sunar. Bu tür çözümleri kullanmadan önce bir uzmana danışmak faydalıdır. Son olarak, stres yönetimi iltihabı azaltmada göz ardı edilmemesi gereken bir unsurdur. Meditasyon, derin nefes alma veya hobilerle uğraşmak stresin vücutta yarattığı iltihap tepkisini hafifletebilir. Kronik stres iltihabı artırdığı için bu konuda bilinçli bir çaba göstermek önemlidir. Teşekkürler.